Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Modlu Survivor serimizin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Burada bayağı bir oynadım. Köylülerin tarlasını kazdım. Burada taş kazma yaptım. Demir kazma yaptım. İnşallah kırılmamıştır bu demir kazmam. Nerede? Ya demir kazma yapmıştım. He. Yo, demir değilmiş. Taş kazma yapmışım arkadaşlar. Demir sandım ben de onu. Hemen şuradan arkadaşlar kazmayla böyle kazalım, lazım olabilir şu kumlar. Her yerde kum var ya. Evet, bu kadar yeter bize. Gidelim. Envanterim böyle. Ben biraz daha gideyim ya şöyle şuraya. Bir saniye, ya da ben böyle fırın yapayım. Ocak yapayım. Ocak yapalım. Ocak şey masasında yapayım. Of. Köylülerin gübresini de aldık. Aynen, 3 tane kırık taş toplamamız lazım. Yok, sıkıntı yok, toplarız. <clears throat> Demirleri de tam şurada almıştım. Nerede ya? Aynen. Bu Survivor serisini tamamlamak üzereyim ya. Tamamlası bir ocak yapalım. Ocak envanterimize geldi hemen. Ocak. Şöyle koyalım. Kömürlerimiz de var. Yakıt. Aynen. Böyle demir külçesi oluşur. Biz burada yavaşça arkadaşlar şurada bir köy vardı. Arkadaşlar ben sonra buraya gelip hallederim. Yani Minecraft'ta zaten çok kolay serisi oynuyorum. Kimse alamaz. Köy nerede? Orada, burada bir yerde köy bulmuştum. Orada bu köy eşyalarını da oradan almıştım. Mesela şu pancar mıdır? Haytılcılık falandır. Hıçkırık tuttu ya beni. Gidelim. Nerede ya bu köy? Şöyle bir yukarı çıkalım. Nerede bu köy? <clears throat> Orada köy. <clears throat> Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Zombi falan.
Allah, burada da maden varmış. Bekleyin arkadaşlar, şu köyden bir yatak alayım. Oraya kendime bir yer yaparım. Sonrasında zaten kaybedemem ya orayı. İçeriye yatak koymuşlardır herhalde. Şöyle kazmayla örümcek ağlarını kırabilirim. Zor kırılıyor. Bu da kırılır. Bunu sonra kırarız. Sandığın içinde bir şey var mı? Aynen, demir set var. Alalım. Ey demir diyorum ya. Başlık var. Deri. Deri var. Yatak yok mu ya? Yatak. Aynen, burada bir yatak var. Ben şöyle yatağı kırayım. Hemen madene gidelim. Oradaki ne ya? Oha arkadaşlar, orada bir şey var. Arkadaşlar yemin ediyorum ki orada bir şey var. Ve onu ben yapmadım. Yemin edebilirim. Maden nerede ya? Bu ne oğlum? Bu ne? Oh, arkadaşlar. Uf. Oha arkadaşlar. Bu ne? Çabuk alalım da bari sahibi falan gelmez ya inşallah. Arkadaşlar bu ne? Oğlum. Üf. Altın. Arkadaşlar altın kırmamız lazım da kıramam bence. Kıramam. Obsidian kıramam. Sonra gelirim buraya. Kırarım belki. Magma bloğu var. Magma bloğu. Yaklaşma. Bu altın kırılır mı? Yok. Neyse ya, ben bir sürü altın külçesi buldum. Yeter de artar bana arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, yemin ediyorum ki ben yapmadım orayı. Şu maden nerede ya? Bir dahakine şey çekeyim, bulurum. Aynen, kırdığım ağaç şu an yukarıda gözüküyor. Heh, orada.
Arkadaşlar efsane oldu ya. Arkadaşlar yemin edebilirim ki ben koymadım oraya. Bakın yemin ediyorum. Madenimiz de bu arada burada. O aşağıdaki neydi ya? Bir şey bana vurdu ama bu maden, bu benim bulduğum muydu? Hayır, bu benim bulduğum değil. Nerede ya benim bulduğum maden? Burada bir yerde olması gerek. Daldık. Ya çıktık hemen. Çıktı, şu bulduğum maden nerede ya? Orada demirlerim pişiyor. Evet, kırdığım ağaç burada da maden nerede? Maden. Bu ağacı kırmıştım, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Aynen tam burayı kırmıştım. Nerede bu maden? Şuradaki değil mi? Arkadaşlar ben madeni bulup hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda buldum mu bu madeni. Demirlerimiz pişmiş mi? Aynen demirlerimiz pişmiş. Değer kalmamış. Ben ne yapacağım şimdi? Kum lazım mı değil mi? Kum lazım mı değil mi? Bilmiyorum. Alalım. Pancar, kum ne? Lazım olmayanları bekleyin, atarım. Haritacılık masası pek lazım değil. Deri lazım değil. Yatak lazım. Şu kağıtlar fazla lazım değil. O yüzden atalım. Harita lazım mı değil mi bilmem. Tohumlar, harita. Şu altın kılıç keskinlik bir kesinlikle lazım arkadaşlar bana. Lazım olanlar bu üstte. Lazım olmayanları atalım şöyle. Ne lazım değil bana. Şimdi şöyle. Şunu ben bırakabilir miyim? Şu kömürleri alalım. Kömürü alalım. Kömürü de aldım, tohumu da aldım. Garip.
Yer kaldı mı cephanemde? Hayır, kalmadı. Alalım şu kumları. Kumlar lazım değil. Altınlar lazım. Deri fazla lazım değil. Deriyi atalım. Magma bloğu bana ne yapabilir? Yapamaz. O yüzden atalım. Bak, magma bloğu at. Bunu da atalım böyle. Aldık masamızı. Gidelim ve burada var. Boşuna gitmesin. Kömür burada dağın da var. Kömür. Gidelim. Arkadaşlar bunu keselim, yeriz belki. Yok ya, kesmeyelim. Fazla lazım olmasın, bir deneyelim kılıcımızı. Güzel. İki vuruyor. Oo, bayağı da güzelmiş ha, keskin. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.